Ben namazla ilgili videoyu hazırlarken hadis kaynaklarına çok baktım.
Tabii ki.
İlginç bazı şeyler gördüm. Mesela Ömer bin Abdülaziz namazın 5 vakit olduğunu bilmiyor Müslim'deki bir hadise göre. Ömer bin Abdülaziz, Emevi halifesi.
Hı hı.
Adamın biri ya işte konuşma sırasında namaz diyor. Ne namazı diyor işte. İkindi ne ikindisi yani namaz kılacağız. Ne namaz yani niye diyor işte 5 vakit ya namaz. Sonra adama soruyor sen bunu Resul'den mi duydun filan diye. Ve şöyle bir şey var bu hadis şimdi insanlar şey diyor Gürkan hadisleri kabul etmiyorsun. Hadislerden delil mi getiriyorsun? Değil arkadaş. Hadisleri kabul etmemek şimdi aptalca bir şey. Diyorum ki bu hadisler tarihin belli bir döneminde yazıldı. Bu hadisler bize yazıldığı dönemle ilgili bilgi verirler. Allah Resulü zamanı ile ilgili bilgi vermezler. Yazıldığı dönemle ilgili bilgi verirler. Ben yazıldığı dönemi anlamak istersem tabii ki o hadis kaynaklarına bakacağım. Görüyorum ki Kütüb-i Sitte hadisleri yani Müslim olsun, Buhari olsun, diğerleri olsun, diğerlerinden son derece güzel sansürlenmiş ve özenle seçilmiş rivayetler olmasına rağmen onların içinde bile Müslim'e bir bakıyorsun, aha Ömer bin Abdülaziz 5 vakit namazı bilmiyor, ilginç. Sonradan bu demek ihdas edilmiş. Ne bileyim işte öyle hadisler var. Kaç tane buldum hem de şeylerde. İlk dönem kaynaklarında daha da fazlası var da ben Kütüb-i Sitte hadislerinden bahsediyorum sadece. İşte adamın biri olay anlatıyor. Bazı insanlar çok detay anlatmayı sever ya işte devem vardı, devemin heybesi vardı, heybesinin rengi şöyle şudur şudur. Detaycı bir adam. İşte Allah Resulü bizi çağırdı, haydi salata dedi. Tamam. Sonra şöyle bir konuşma yaptı bize. Böyle bir işte şu problemimiz var onu anlattı. Sonra bitiyor. Namaz nerede diyorsun? Yani şimdi şu söylenebilir ya birkaç tane böyle şey var. Allah Resulü haydi salata dediği bir konuşma yaptığı sonra insanların dağıldığı ama namaz kılma yok. Şimdi diyebiliriz ki ya ravi anlatmamış. Evet anlatmamış olabilir yani oradaki namazı anlatmamış olabilir ama ya işte devesinin heybesinin rengini anlatıyor bu adam. Acaba yani o zaman şey düşünüyor işte insan bir saniye diyoruz yani. Aslında doğru düzgün bir yöntemle yani ben tarihselci arkadaşlara şundan kızıyorum. Tarih bir şundan da kızıyorum. Tarih bir bilim. Tarihe de bir bilimsel metod olarak yaklaşmak lazım. Ya şu hadis kaynaklarını tarihi bir veri olarak değerlendiren bir akademisyen de görmedim ben. Anlatabiliyor muyum ne dediğimi? Ya bu hadis kaynakları
Aslında kendi yaşadıkları dönemin dediğin gibi kendi oldukları, yaşadıkları dönemin kültürünü bize direkt yansıtırlar. Yani hadislerin öyle bir faydası var.
evet.
Ama bize imani olarak veya Kur'ani olarak bir şey getirmezler. Sadece kendi dönemleriyle ilgili bilgi verebilir.
Ama tabii
Onu da arka planda verirler aslında. Yani ön planda bir sürü çarptırma söz konusu.
ama şu çok iyi. Bazı kavramların zaman içerisinde nasıl değiştirdiğini gösteriyor bana. Ya arkadaş ben bu hadis tabii
Onu sen görüyorsun işte ona O maksatla bakan görüyor sadece.
İşte ama bir akademisyenin görevi de bu değil midir? Yani madem tarihselcisiniz, madem akademisyensiniz, o zaman sizin ya bir şey yapsanız, şu hadis kitaplarına, kaynaklarına bir baksanız, ya arkadaş bize anlatılan namaz kavramıyla hadis kitaplarından ki anlatılan namaz kavramı uymuyor. Bu bir yerden çıkmış ama hadis kitaplarından çıkmamış. Ki bakın Kütüb-i Sitte diyorum, bir alta dönüyorsunuz. Mesela bu hadisi herkes şey yapar. İşte adamın biri bir namaz soruyor Halife Ali'ye. O zaman halife mi değil mi bilmiyorum ama yani halifeliği zamanında olmayabilir ama işte Ali'den gelen bir rivayet. İşte şu namazdası, şu namazdası. Ali de diyor ki ya Allah kimseye namazdan dolayı azap etmez, dediğin gibi kıl diyor. Şimdi bu hadisi Kütüb-i Sitte hadislerine almıyorlar ama bakıyorsunuz aslında muteber bir hadis. Sansürlemişler. Yani niye bunlar alınmamış? Yani bu da sorulabilir. Bu da sorulması gereken bir şey. Yani bakıyorsunuz işte şeye göre işte Buhari'nin hocaları naklediyor bu hadisi. Ve muteber şeye göre, hani kendi sünni şeylerine göre görüyorsunuz ki ha bu adamlar zaman içerisinde bir şeyleri sansürlemişler, bazı şeyleri elemişler, bazı şeyleri almamışlar. Aldıklarında bile, aldıklarında dahi bir takım şeyler var. <laughs> Almadıklarına bakınca daha çok şey var. Ya bir şey kurulmuş. Hep o şey örneğinde olduğu gibi Kutlu Doğum Haftası hatırlıyor musun? Büyük ihtimal benim çocuğum veya torunum Kutlu Doğum Haftası diye bir şey bilmeyecek.
Hı hı.
Ama şayet bu
Diyor, şimdikiler bile unutacak yani. Ben onu söyleyeyim.
ama şimdi bu FETÖ'nün ipliği pazara çıkmasaydı büyük ihtimal Kutlu Doğum Haftası biz diyecektik ki Kutlu Doğum Haftası hep yapılıyordu. Yemeyin yapılmıyordu. Ne bileyim işte Sela hep okunuyordu. Ya tarihe bak, Sela hep okunmuyordu. Sela'nın tarihi belli.
Mevlütler de şeyler de böyle işte kandiller de böyle.
Evet, kandiller hep kutlanıyordu. Hep kutlanmıyordu. Baba yemeyin bizi yani. İşte cenaze ritüeli hep böyle yapılır. Ya sadece Türkiye'de öyle yapılır. Git Araplar bile öyle yapmıyor. Demek ki Türkiye'de siz zannediyorsunuz ki dinin emri bu. Namaz hep öyleydi. Ya aç o hadis kitaplarını, oku, incele. Namaz hep öyle değildi. Yani ben şuna çok şey, hani yalnız Kur'an fikrine en çok namazdan saldırıyorlar ya. Şayet ben hadisleri savunan bir insan olsaydım namazı ağzıma almazdım. Çünkü en zayıf karnım namaz. Yani hadislerle yani anlatabiliyor muyum ne dediğimi? Çok ilginç bir şekilde onun farkında değiller ve yalnız Kur'an fikrine namazla karşı çıkmaya çalışıyorlar. Bunu şunun için söyledim. Senin anlatmış olduğun salat ile ilgili kavramlar ve benim de çıkarımlarım yakın. İnsanlara çok uçuk kaçık geliyor. Birinin de ama o birinin bir akademisyen olması gerekiyor. Tarihi kaynaklara gidip, hadis kaynaklarına gidip bakın bu hadis kaynaklarına göre bile böyle diye ortaya koyması lazım. İlginç bir şekilde oradan bile aynı sonucun çıktığını görecekler.